Şimdi seni geberteceğim. Gel lan buraya. Ha. Gel ay ay. Canım su. Her şey yolunda. Lan. Kim geliyor lan? Gel lan buraya. Hı. Ha, şimdi bu baltayla. Gel lan buraya. Hayır, onu öldüremezsin. Gel lan buraya. Aman bal gibi öldürdüm. Lan bu kim o? Lan ben bu ne abi? Ne lan? Sen öl lan. Ben sen götüne sıkacağım. Gel lan buraya. Aman kaç kaç. Gel lan buraya. Hayır. Melon ölüyor. Ben Keko Melon'du. Lan Keko Melon'u ne yapmışsın? Ben yapmadım. Hmm. Melon ölüyor. Neyse ben ölüyorum. Öldü zaten. Hayır. Galiba sıçtık. Hayır. Hayır. Kurtarın beni. Kurtarın beni. Bakalım biraz daha yakacağız seni abi. Ha ha ha. Ne, sen mi geldin? Ben yeni karakter. Aa. Ben kendimi kurtarabiliyorum. Şimdi kendimi yakacağım ki. Ben kendimi yakıyorum şimdi. Ana kendimi yakalım. Ana. O zaman niye kendimi yakıyorum ya? Neyse ben kaçar. Lan kaçamıyorum da. Böyle iş mi olur ha? Abi ben neyin kafasını yaşadım ya. Şu ben Kiko Melo. Ben asla ölmem lan benim. Ben sahteydim oğlum. E, e. Hmm. Onun neresinden geçelim onu? Neyse. Öl lan. Sen beni mi öldüreceksin? Gel lan. Ben.